Suya düşen renklerle doğanın tuvaline serilir damlalar. Gökyüzü turkuazın en berrak tonuyla açılır. Kahverengi toprak, güneşin yumuşak dokunuşuyla ısınıp nefes alır. Tane tane sabırla. Her şey bir pamuk tanesiyle başlar. Rüzgarın fısıldadığı, güneşin okşadığı, toprağın büyüttüğü saf bir başlangıç. Güneşin ilk ışığıyla birlikte toprağın nefesiyle uyanırlar. Bu bir başlangıcın fısıltısı. Doğanın en saf haliyle sunduğu bir armağan. Pamuk taneleri artık toprağın mahmur sessizliğine sığmaz olmuştur. Birer beyaz çizgiye dönüşürken göğe doğru süzülürler. Sanki görünmeyen bir el tarafından ilmek ilmek işlenircesine. Zaman iplikleri birbirine örer. İnsan elleri emeğini katarken bir hayal dokunur kumaşa. Ve böylece bir yolculuk başlar. Hiçbir şeyi bozmadan, yalnızca şekil vererek. Önce bir gömlek olur. Bedenleri sarar, anılara karışır, hayatın içinde şekil bulur. Günler geçer, izler bırakır, zamana tanıklık eder. Ama her zaman bir bedenin parçasıdır. Kumaş artık bir hikayeye dönüşmüştür. Ama her şey gibi o da değişir. Zaman geçtikçe eskir, yırtılır, sökülür. Ama onu atmak yerine iyileştiririz. Bir iğne, bir iplik. Sevgiyle atılan her dikiş ona yeni bir nefes verir. Kumaşın yolculuğu burada bitmez. Bazen bir şal olur rüzgarda dalgalanan, bazen bir çanta omuzlarda taşınan.
Ve bazen zaman iplikleri tekrar çözer. Renkler dağılır, desenler silinir. Ama yok olmak için değil, yeniden doğmak için. Ve pamuk geldiği yere, toprağın kalbine dönmeye hazırlanır. Bu bir son değil, yeni bir başlangıcın eşiğidir. Böylece doğa hiç durmadan kendi döngüsünü yaşamaya devam eder.